Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Tusalli fiilinin faili el ailetüdür. El ailetü faildir, merfudur, sonu damme olmuş. Sümme atıf edatıdır. Teclisu fiilini tusalli fiiline bağlamaktadır. Teclisu fiilinin mazisi celese, muzarisi yeclisu, emri ise iclis şeklinde geliyor. Ee, bu teclisu fiilinin faili gizli bir hiyedir. Havlel maideti derken yine bir isim tamlaması görüyoruz. Havle aynı zamanda mekan zarfıdır. Mef'ulün fihtir. Havlel maideti isim tamlamasıdır. El maideti muzafın ileyhtir. Ve tetenavelu derken bu vav, buradaki vav yine atıf vavı e, tetenavelu fiilini tusalli fiilini yine bağlamış. Tetenavelu fiilimizin e, mazisi tenavele, muzarisi yetenavelu, emri ise tenavel şeklinde geliyor. Tetenavelu fiilinin faili gizli bir hiyedir. El-gadâe ise bu fiilin mef'ulün bihidir, mansuptur, sonu fetha olmuştur. Evet arkadaşlar, burada tamamlıyoruz.